Güzel programları organize ettikleri için ve gelen tüm sevdiğim insanlara geldikleri için çok teşekkür ederim. Happy birthday Devran. Happy birthday. Güzel programları organize ettikleri için ve gelen tüm sevdiğim insanlara geldikleri için çok teşekkür ederim. Happy birthday Devran.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen doksan dokuzuncu bölümünden ilk kamera arkası paylaşımları yayınlıyoruz. Bizleri öyle muhteşem sahneler bekliyor ki tam final tadında olacak. Artık finale son iki bölüm kaldı. Yalı Çapkını fanları final olduğu için çok üzgün çünkü herkes dizimizi e, yepyeni muhteşem seyfer sahneleriyle bekliyor. Bakalım nasıl bir son bizi bekliyor. Yalı Çapkını çekimlerinden gelen bugünkü kamera arkası paylaşımlar da videomuzda bulunmaktadır. Tabii final bölümden olan haberler de her an sizlerle paylaşılacak. Aldığımız bilgilere göre Yalı Çapkını yüz birinci bölümde final yapacak arkadaşlar. Sonrasında ise Mert Ramazan Demir askerliğine gidecek. Final bölüme kadar sizler için yepyeni paylaşımlar ve haberler yayınlamaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.